Ee, nasıl güzel insanlar? Eğlenebildiniz mi?
Yani çok güzel bir geceydi. Yani biraz tabii macera dolu bir geceydi ama yine de çok teşekkür ederim.
Aha, olur mu öyle şey? Ben teşekkür ederim. Derinin zoruna bak. <laughs> Bu da kibarlıktan ölecek. <laughs> Hele bir yarın atlatalım.
Yarın derken?
Yarın öğleden sonra huzur evine gideceğiz. Şoför gelip sizi alacak. Bu gece de evlerinize şoför bırakacak. Bu kıyak da benden, hadi.
Peki, teşekkür ederiz tekrar, sağ olun.
Bak yine.
Bayılır o teşekkür etmeye. Her şeye teşekkür eder zaten.
Neden bilmiyorum ama ben sizi çok sevdim. Bana genç hissettiriyorsunuz kendimi. Enerjiniz çok güzel. Yaşama sevinci veriyorsunuz bana. İşte bu yüzden Önem'e bu mesajı atıyorum. Çok bakmayın, şaşı kalırsınız sonra. <laughs> Hep böyle kalın, olur mu? Kutudaki gibi. He? Aferin size. Hayırlı geceler olsun.
Kaçayım ben o zaman.
Tamam.
Teşekkür ederim. Yine teşekkür ettim ya. Neyse. Sen gelmiyor musun?
Yok ben kendim giderim. Sen bir an önce eve git. Meral teyze merak eder.
Tamam. Görüşürüz. Ne gülüyorsun Burcu? Burcu her şeye gülüyorsun. Bunlar hep senin yüzünden biliyorsun değil mi? Hani Ayaz doğru adamdı?
E hala doğru kişi.
Canım, sen çok meraklıymışsın onu savunmaya ya. Yalnız o oyun da bitti. Artık gerek yok.
Kızım kör olan sensin. Her şey apaçık ortada. Bir zamanlama hatası olmuş. Bak bir gün evvel gitseydin neler olurdu o evde.
Burcu!
<laughs> Ay ne var ya ne var? Sen beklet çocuğu kaç hafta, sonra peşinden koştur gece gündüz. Sonra vay ben çocuğu elimden kaçırdım diye otur ağla.
Ben hiç ağlamadım bir kere.
Evet evet, ağlamak denmez zaten buna. Hönkürmek denir.
Emre için önkürdüğün günleri ne çabuk unuttun sen ya. Tabii şimdi keyfin yerinde at bana havaları.
Ya bir de ona güzel bir iş bulabilsem daha da keyfim yerinde olacak ama. Bakalım. Bir fikir var aslında kafamda.
Senin fikirlerin hiç bitmez zaten ya.
<laughs>
Yalnız hatırlarsan en son senin fikrini dinlediğimizde kendimizi Ayaz'ın odasında duşta bulmuştuk.
Ay yok yok. Artık öyle değil. Artık adımlarımı daha düzgün atıyorum. İnşallah Emre için her şey çok güzel olacak.
Hadi inşallah. Yani ben mutlu olamadım. Bari siz mutlu olun.
Selam.
Of.
Merak etme. Bu benim son görüşüm.
Merhabalar, nasılsınız? <laughs> Aa, işte bunlar da benim diğer canlarım. Hadi, hadi tanışın bakalım, tanış.
Merhabalar.
Nasılsınız? Merhaba. Merhaba.
Aa, ne münasebet? Ben o kadar yaşlı mıyım?
Faizi teyze o. Yanındaki de Seydi Bey amca. İkisi sevgililer. Ya. Sizin gibi. Ama bugün biraz küskünler. O yüzden böyle canları sıkkın gibi oturuyorlar. Siz barıştırırsınız artık. Hadi bakalım.
E, iyi de biz nasıl...
Dün de konuştuk biz. Hayrı yok. Evrene karşı gelmeyelim. Ha? Aferin size güzel insanlar. Hadi bakalım. Kaynaşın.
Ya ama olur mu Faize teyze? Bak Seydi amca sana sorular soruyor. Sen cevap bile vermiyorsun.
Belki Faize teyzenin kafası karışık. Kendini cevap vermeye hazır hissetmiyor. Olamaz mı? Değil mi Faize teyze?
Yok öyle bir şey. Sen karışma.
Ama Seydi amca Faize teyzeyi çok bekledi. Değil mi Seydi amca? Çok beklemedin mi? Artık bir cevap senin de hakkın değil mi?
Konuşmam ben onunla, konuşmam.
Ama konuştun. Kim bilir ona ne hediyeler aldın, ne sürprizler yaptın değil mi?
Yo, sürpriz falan yapmadım.
Na- nasıl yapmadı ya? Yapmıştır.
Kapat ağzını, kapat.
Allah'ım ne cırtlak bir sestir bu ya Rabbim.
Uyu Seydi.
Şeytan Faize.
Ay, ay belim, belim.
Ee,
Ödümü patlattın. Uyuz Ayaz.
ne panik yapıyorsun hemen?
Panik atağım var benim. Hem panik yapan birine yapma deyince ne diyordum ben?
Gene unuttun.
Unutmadım. Unutmam ben.
Sen onu benim külahıma anlat, külahıma canım. Geçen akşam nasıl öpüştüğümüzü hatırlıyor musun ha?
Ne öpüşmesi be? Olmadı öyle bir şey.
Ama oldu. Hem de bal gibi oldu.
Olmadı diyorum.
İstediğin kadar inkar et. Dakikalarca öpüştük senle.
Kabul etmiyorum.
Madem kabul etmiyorsun, o zaman şimdi öpeyim seni.
Hayatta olmaz.
Ben öbür tarafımı bekleyeceğim. Fazla vaktim yok benim. Benim seni şimdi öpmem lazım kız.
Duygu sömürüsü yapma. Yemezler.
Zaten şunun şurasında kaç günümüz kaldı ki?
Tamam hadi öp.
Oh! Ben bu öpücükle bir on sene daha yaşarım.
Ne öpücüğü be?
A- az önce öptün ya. Gene mi unuttun?
Yok. Unutmadım bu sefer.
Seni numaracı seni. Gel buraya bir daha öpeceğim.
Öptürmem.
Kız gel.
Gelmem.
Öpeceğim. Ee,
Gelmem.
Kız kaçma.
Gelme be.
Öpeceğim.
Öptürmem.
Öpeceğim.
Git. Uyuz Ayaz. Gelme.
Evet, e, o zaman biz yavaş yavaş
E, tabii ziyaretin kısa olanı.
katılıyorum sana.
E, o zaman şey yapalım biz.
Barıştılar değil mi?
Evet, barıştılar.
Oldu o zaman.
Biz kavga ederiz, barışırız, dövüşürüz. Hayatın gerçekleri bunlar. Ama önemli olan birlikteliği sonuna kadar götürmektir.
Doğru söylüyor. Rabbim bizi ayırmasın. Yanına alacaksa da aynı anda alsın.
Oo! <laughs> Seyit amcam, Faizi teyzem. Barıştık herhalde.
Barıştık, barıştık. Bu ikisi bizi barıştırmak için o kadar uğraştılar, o kadar uğraştılar ki bu eziyetten kurtulalım diye barışalım bari dedik. <laughs>
Size de bu yakışır. Bu görevi de başardınız. Bravo size. Güzel insanlar. Canlarım benim, canlarım. Harikasınız. Yakında yeniden görüşeceğiz.
Görüşürüz tabii. Çok memnun oldum.
Aynen.
Evreni unutmuyoruz. Tamam.
Hı hı.
Siz, ikiniz gerçekten sakın ama sakın neyse. Bir gün anlarsınız. Evren söylemişti dersiniz.
Bitti galiba. Ne dersin?
Sanırım öyle. Artık kurtuluyorsun benden.
Çok şükür.
Ee, ne yapacaksın?
Hiç öyle şey yaparım ya. Yani arkadaşlarımı falan ararım, takılırım. Dışarı falan çıkarız.
Ben de belki Çeşme'ye geçerim.
Güzel.
Anlaştık.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Yuh artık.
Senin ne işin var burada ya?
Asıl senin ne işin var ya? Ne oldu Çeşme programına?
Sen hani arkadaşlarınla eğlenceye gidecektin?
Burcu çağırdı.
E beni de Emre çağırdı.
Aa, ne iyi ettiniz de geldiniz. <laughs> Hadi gelin, Emre şarkı söyleyecek şimdi. E hadi. Ay Ayaz hadi.
Burcu.
Ay ne var ya? Burası denk geldi işte size.
Denk geldi öyle mi?
Aynen öyle. Ya amma uzattınız ha. Oturun hadi. Bak Emre çıkacak zaten birazdan. Heyecanlıdır. Sizi görünce rahatlar. Ay ay. Yardımcı olun biraz ya. Aa. Ha şöyle.
Ben senden uzak durmaya çalıştıkça sen her yerde dibimde bitiyorsun.
İsteyerek oluyor sanki ya. Evren yüzünden.
İstanbul'un yarısı bizi sevgili zannediyor.
Ama öyle değiliz.
Değiliz tabii. Son iki gündür olanların farkındasın değil mi?
Ne gibi?
Her yerde biz varız. Yani dün çocuklarla, bugün huzur evinde. Her şeyde biz varız.
Sence evren bize ne söylemek istedi?
Bilmiyorum. Zamanı geldiğinde anlarsınız demişti. Sence anlar mıyız?
Göreceğiz. Evrenin mesajları.
Ee, iyi akşamlar. Ee, bu akşam benim burada ilk gecem. Ee, biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bu geceyi burada tek başına oturan çok ama çok güzel kıza borçluyum. Teşekkürler Burcu. Ben biraz daha konuşmaya devam edersem burada bir duygu seli yaşanacak. O yüzden ben fazla uzatmayayım. Yavaş yavaş gecemize başlayalım. Tekrar hoş geldiniz.
Ben yavaş yavaş tempoyu düşüreyim. Ee, biraz da aşk lazım, romantizm lazım. Kimler aşık bu mekanda? Bir elleri görebilir miyim ben? Bu kadar mı? Başka yok mu ya? <laughs> Yok mu ya başka? O zaman bu şarkı aşıklara gelsin. Benim de burada olma sebebime gelsin. Neyleyim üç günlük ömrümü, bu gönül sensiz hiç güldü mü? Sevgilim önüme ölümü sunsan ben içerim, kendimden geçerim. Senin için senden vazgeçerim. Sunsan ben içerim, kendimden geçerim. Senin için benden vazgeçerim. Ben yağmuru gözlerinde, bülbülü dillerinde, günahı bedeninde tanıyıp da sevmişim. Dönmüyor yedi cihan, esirin olmuş zaman, şarabı dudağından içip öyle sevmişim. Ben yağmuru gözlerinde, bülbülü dillerinde, günahı bedeninde tanıyıp da sevmişim. Dönmüyor yedi cihan, esirin olmuş zaman, şarabı dudağından içip öyle sevmişim. Seni öyle sevmişim.
Ayaz.
Öykü olmuyor. Yani yapamıyorum.
Neyi yapamıyorsun?
Bak ben çok basit bir adamım, tamam mı? Bir sorunun cevabı ya evet ya hayırdır. Bir şey ya ak ya karadır. Ben böyle belkilerle, grilerle uğraşamam. Ya yoruluyorum, canım yanıyor. Ben böyle olmayı hiç sevmiyorum. Öykü, ben geceleri uyuyamıyorum biliyor musun? Ya normalde hep uyurdum. O gün ne yaşarsam yaşayayım uyurdum. Ama artık uyuyamıyorum. Ya kafamda bir sürü fikir var ve onları susturamıyorum. Ya artık sadece sessizlik istiyorum.
Ayaz, ben...
Ya hayır, bir şey söyleme. Ben artık kendi bildiğimi yapacağım. Bir karar vereceğim ve onu uygulayacağım.
Neymiş o karar?
Artık görüşmeyelim Öykü. Beni arama. Çalıştığım yere gelme. Evimin camını tıklatma. Mesaj atma. Ben de öyle yapacağım. İnan bu ikimiz için de daha iyi olacak. O günü hatırlıyor musun? İkimiz de taksi bekliyorduk. O günü unut. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.